Allah senin cennetine koysun.
Ne o şimdi, anlat bir.
Bir bütün kuzu.
Kaç kilo?
13,5.
Ucuzmuş, 3 lira. Tanesiyle mi satılıyor lan?
Tane.
Bir taneyi nasıl yapıyorsun?
Önce güzel güzel ateşte kıllarını yakıyorsun. Sonra güzel yıkıyorsun. Ondan sonra ona tencere koyuyorsun ve haşlıyorsun. Sarımsak da koy bir parça. Kokusunu alsın.
Yok mu kokoreç?
Yok.
Evet. Yapıyoruz bir şey değil mi? Patlatmadan almamız lazım.
Orayı görmesem mi acaba? Bir dakika. Anne.
Ben ayırırım içeride. Bu dala.
Baba kazan giriyor ya.
Bu böbreği. Bu da karaciğeri. Şimdi akciğerini çıkarıyor.
Hepsi yeniyor mu anne onların?
Akciğeri kedilere vereceğiz.
Bırak annem yapar sen bırak.
Kalbini yiyebiliyor muyuz?
Çok güzel yürek yedim diyorlar ya işte.
O ne?
İçine koyarız.
Baba o ne?
Baban içine mi koyuyor?
Bu işte bilmem ne yağ diyorlar ya, pahalı.
Kuyruk yağı mı?
Kuyruk yağı. Bununla mı yağlarız acaba?
Onunla yağlıyoruz.
Şey ya şöyle. Bunu önce
4 tane ayağıyla yürüyordu.
Ekmek de koyacağız, soğan da koyacağız, patates de koyacağız.
Tabii kessene kuyruğunu.
Akan yağ tutuyor onlar. Çok güzel oluyor. Hayvanı bir yağlayacağız. Lezzet versin diye. Karabiber, tuz böyle bir aroma olsun diye. Ayçiçek yağı koyduk, tuz koyduk. Kırmızı pul biber koyacağız, karabiber koyacağız. Zevkinize göre yani, öyle bir kuralı yok. Şimdi içine ekmek koyacağız. Patates koyacağız, soğan koyacağız. Yağlar içinde akıttıkça
yere düşmesin diye.
Akmasın hemen mangal ateşin, koz ateşin üstüne. Bunlar hem pişecekler hem de o suyu tutacaklar. İçeride piştikçe de bir aroma katacak hayvan içine. Güzel olacak. Bakalım. Acıktık.
Ben de yağlayayım mı?
Çek sen çek.
Okuyor musun şu anda? Çekeyim baba.
Bunun oklarını getir.
Zaten kendi yağlayacak.
yağ Tamam.
Böyle bir Görünüm vermek için ben yağlıyorum.
yağlı ama elim.
Kokusu değişti, gördün mü?
Aferin Rafael, güzel yağlı. Baba sen ne yapıyorsun?
Bize kesin.
Ben de hayvan şişini hazırlıyorum ama bu geçecek mi? Geçer yani, bir civata geçer.
Şimdi sok.
Aman Allah'ım yarabbim ya.
Dur geri al. Al. Güzelsin. Burayı sıkacağız o zaman. Sıkacağız. Şöyle sıkacağız. Tamam.
İki, iki. Elimi kaçıracak.
Ha.
Elime.
Rafi'nin parmağını da.
Tut o zaman adam gibi demiri, bak arkaya kayıyorsun.
En kötü Rafi'nin parmağını da yerik.
Ne sadece bizi gösteriyor. Tamam. Yeter.
Dönmüyor, tornavida çok küçük.
Ya yeter. Sıktın demek.
Biraz da anlat baba yaparken.
Şimdi telliyoruz ki çünkü şişte dönmemesi lazım.
Evet.
Yalnız yapacak olanlara bir tavsiye, yağlamayı en son yapın.
Kuzun.
Biz burada bir teknik hata yaptık.
Baba kuzuyu nereden aldık?
Kuzuların en çok İstanbul'a geldiği yer olan Siirt, Diyarbakır. En güzel, en süt kuzuları oradan gelir. Oranın satıldığı Fatih Çarşısı'ndan aldık. Seçtik kuzuyu. Oradan seçerken dikkat edin. Kuzu yerine oğlak verirler. Oğlak kötü bir şey değil. O da güzel ama biz oğlağın tadına alışık olmadığımız için kuzu tercih ediyoruz.
Bir kere herkes yapamaz. İlla ki bahçe lazım. Değil mi?
Evet, evet.
Mangalda falan olmaz bu.
Vallahi biz evin çatısında yaptık. Çatıda bir teras vardı. Çatıdaki terasa evdeki eski şofbeni kestik. Yerler yağlanmasın diye mangal haline getirdik onu.
Kuzuyu alıyoruz. Mümkünse akşamından yağlıyoruz.
Güzel aldım.
Bu arada iki somun ekmeğimizi, patatesimizi, soğanımızı hazırlıyoruz.
Şimdi öbür tarafa çek.
Çevirme aletine ihtiyacınız olacak çünkü bunu elle çevirmeniz mümkün değil.
Sen güzel yapıyorsun. Ben sıkayım, sen çek.
Kuzu çevirme aleti diye internete yazarsanız size aşağı yukarı böyle bir boruyla çevirme motoru gelecektir.
Demir de ısındığı için güzel oluyor. Pişiyor yani.
Çünkü pişirme süresi yaklaşık kaç saat sürer baba?
Yani ateşin çok harlı olmaması lazım.
Al.
Şimdi zaman zaman göstereceğiz zaten. Ateş çok harlı olursa yanar, içi de pişmez. En az 5-6 saat yani iyi pişiyor. Acelemiz yok.
Şuradan da alsam.
Hiç acelemiz yok.
Bu arada kuzu fiyatlarında biz 45, 50, 55.
İdi 55'e çıkmış.
55'e mi çıkmış kilosu?
55'e çıkmış.
Kaç kilo baba bu?
45 liraydı bu.
Kaç kilo?
Fatih'teki pazarda 55.
Şurada bir tane.
Dışarılarda başka yerlerde alırsan çok daha pahalı.
Şuradan alsana.
70 lira, 80 liraya kadar gidiyor.
Kaç kilo bu?
Bu 14 kilo.
Tabii kuzuyu aldıktan sonra kuzu size bütün olarak gelecek.
Şuradan.
Az önce görmüş olduğunuz görüntülerde kuzun akciğerini ayıkladık. Akciğer kesinlikle yenmiyor. Karaciğer
Onu alırken dikkat edin, adamlar ayıklasın.
Dur çekme.
Siz yapamazsınız.
yapamazlar mı?
Yok, yapamazsınız.
Zor mu?
Yok, dükkanda.
Normalde kendileri ayıklıyor yani.
Ayıklaması lazım, daha iyi.
Şimdi bunu.
Ayıracak böbreğini, iç yağını, ciğerini.
Tamam mı?
Baba kaç kişi yer bir kuzuyu?
Hah, şimdi sık iyice.
Vallahi kuzu piştiği zaman adam başı 1 kilo hesaplayacaksın. Yani bu 15 kişilik bir kuzu. 14 kilo ise evet.
14 kilo mu?
Bu ekmek içine girdiği zaman kuzunun içinden akan yağ ekmeğe gelecek. Ekmek de tuttuğu yağı tekrar kuzuya atacak. İçi kurumayacak.
Sana koy.
Taktik yani.
Tabii.
Şişirme.
Keşke öyle yapmasaydın da kabuklarını alsaydınız ekmeğin.
Çekeceğiz.
Bitti.
Yok daha güzel.
Şimdi
Yumuşacık oluyor çünkü.
Rafe koyma da söyle ne o? Patates mi?
Patates koyalım.
patates, soğan koyduk, yeter.
Şimdi yağ kendi yağından koy biraz.
Şimdi cezene mezene bana bak, bunu yayınlama, görürler, kopya çekerler ha.
Kendi yağı nerede?
Baba, CZN'ye iletmek istediğin bir mesaj var mı?
Cezene gelsin, beraber pişirelim kuzuyu. Bir o pişirsin, bir o pişirsin, bir de ben.
Biraz kendi
Tamam.
Sonra ben onun kuzusunu yerim, o da benimkini, bakarız tadı nasıl. <laughs>
Challenge accept.
Biraz kendi yağı. Kendi yağından koyalım. Kapatalım, dikelim.
Nerede kendi ya?
Rafael'e bir güler misin? CZN gibi.
Hayır hayır.
Nasıl yapıyor?
Böyle yapmalıyım.
Eliya sen yapamadı.
Eliya gel buraya, ellerim yağlı. Gel. Kuzunun içinden çıkan gömlek yağı diyorlar.
Ha, yağları da içine attı.
Ya.
Gerekli olan teçhizat: bir tornavida, bir pense, 2 metre galvaniz tel.
Bindir, eti bindir birbirine.
Dur bir dakika, sıkmayın sıkmayın sıkmayın.
Bana rüzgarın yönünü bulun.
Baba parmağına tükürmezsen anlayamazsın onu. Bir tükür.
Rafe diktim ha, güzel yaptım. Oo bak şu son döndürme benim. Bizim bahçede biberiye var.
Şuradan tut. Şuraya getir.
Elafele.
Pardon.
Rafael'e video çekiyoruz lütfen. Biberiyeyi yıkayın. Şimdi bunu böyle bir yuvarlak yapacağım.
Rozmarino.
Biz rozmarin deriz buna. Buradan koyuyorum içeriye.
Çok acılık verebilir bence, fazla koyma.
Bence aynen, niye böyle bir şey
<laughs>
Biberiye de bu yani, eğer bulursanız bir yerlerde, bahçenizde varsa mutlaka ekin, acayip kokusu olan bir şey. Fesleğenle kapışır. Sen de yiyecek mi? Gitti.
Kuzu mu pahalı, kömür mü pahalı?
Kömür pahalı.
Kömür pahalı.
Kaç para kömürün kilosu?
Burada bu iş için en az 25 kilo kömür lazım.
Hayır, bitirme, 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 çekeceğiz.
7,5 ben 4 liraya aldım. Bakma.
Nereden aldın? İpucu da ver.
Kasımpaşa'da çarşı içinde kömürcü Mehmet abi var. Kömürü çuval çuval ondan alabilirsin. Bak elleme. Gel, gel kömüre bak, kömüre.
4 lira.
Bir çevirelim mi?
This is kömür, bak kömüre bak.
Bir çevirelim.
Bu da etin lezzetinde etkendir, kömür de.
Buradan buraya iç organlarının olduğu bölümü terledik ve daha sonra şimdi kapatacağız.
Zemini hazırlıyoruz yeri. Yere taş koyacağız. Ondan sonra yaktığımız kömürleri üzerine atacağız.
Peki.
Ondan sonra 1 metre mesafeden bir buradan bir buradan ateş ortada yanacak. Yapınca göreceksiniz.
Sorum şu. İyi ateş yakmak için ne önerirsin? Düzgün mangal yakmak için. Herkes yakamıyor çünkü.
Çatı yapacaksın. Mümkün olduğu kadar tahtaları üst üste böyle sıra çatı şeklinde yapacaksın. Altına tutuşturmalı.
Baba senin için o marketlerde Kullanılan tutuşturuculardan falan kullanıyor diyorlar.
Yok yok, hayatta hayatta hayatta. Ben bir kibritle mangal yakarım.
Ben getiriyorum bir şey.
Bir kibritle. İşte geliyor.
İyi mi böyle? Yeter mi?
Bir boyuna bak, yan çevir şunu bir. Şunu da döndüğün istiyorsun. Getir elini. Ortaya getir. Heh. Bir boyunu göreyim.
Tamam.
Biraz daha yakın olmasın mı?
Çık. Çık Rafael'e.
Şu iyi.
Tamam.
Burası.
Bunu biraz daha böyle taşıyacağız.
Gabriel ne oldu?
Alo. Yanlış yapıyorlar ha.
Beğenmedi mi?
Yanlış yapıyorlar.
Niye, ne eksik?
Kuzu
İçine ne koydular?
patates koymuşlar içine.
Başka ne koymuşlardır?
İçine bence sarımsak koymuşlardır.
Rafael bir tane daha çekiyorum.
Sarımsak koymadınız.
Koymadınız mı?
Koymadılar sarımsak.
Aha, yanlış. Yağ sürdüler mi içine?
Sürdüler.
Tamam.
Gömlek yağı diye bir şey duydun mu?
Evet, lezzetli yapar.
Onu koydu.
Rozmarino koydular mı?
Koydular.
Rozmarino'nun Türkçesi biberiye. Daha sonrasında soğan koydular mı? Dal soğandan.
Başka?
Hayır.
Kuru mu koydular?
Kuru soğan koydular.
Burada tepsi.
O da olur, tamam. Dal daha güzel bence tat veriyor. Neyse. Patates mi koydular başta?
Evet.
Güzel bence.
Kaç tane getirdin?
Olur mu?
Olabilir.
Hadi kızlar seni bekliyor, git.
Yeter mi bu? Bak bana.
Ben denize giriyorum.
Hepsini çaktım bak be.
Hadi hayırlı olsun.
Hakkınızı helal edin. Evet. Böyle 4 katlı yanımız var.
Onu koymayacaksın eliye çünkü oraya motor gelecekti.
Kuzu çeviriyoruz.
Çıkar onu.
Deniz evimizin önünde.
Ciddi misin? Niye?
Tut onu.
Ama akşam Twitch'te bize bağış atmayı unutmayın.
Tamam harika.
Buraya düşüyor. Oraya da bir tane koyacağız. Şunlar olmaz ki böyle. Bak burada tuz buz yapacaktın. Sonra kürekle alıp koyacaktık böyle.
Nerede bu küreği?
Var, burada dolu kürek var şurada.
Getir o zaman.
Kürek, bunlarla mı oynayacaksın?
Şimdi atacağım buraya.
Neyi?
Bunu getir bir kürek atalım şunu hadi.
Bu pişmişleri ne yapacaksın? Anlaşamadım.
Anlamadım.
Burası sıcak değil şu anda buradan estiği için.
Ya ne yapayım?
Bir tık aşağı alalım.
Neyi? Daha ısınmadı. Bunu koymak bile hata şu anda. Şu anda odunun kokusu gidiyor üzerine. Koymamak lazım.
Ne sen koydun?
Ben koymadım. Bak öyle koydum.
Sen orada mı hazırlamak istiyorsun sürekli?
Kömürü yere yağarsın.
Evet.
Ondan sonra kömür yanar. Kömür bu kıvama geldiği zaman da hayvanı koyarsın.
Heh. Evet sayın seyirciler, az önce diyordu ki bir kibritle ateş atarım. Şimdi almış eline evin fön makinalarını. Niye böyle oldu?
Rezil olduk.
Bu hat çok sıcak, çok yaklaşamıyorum. Kuzumuzdan güzel kokular çıkmaya başladı.
Tamam çek.
Evet arkadaşlar, bir saat geçti. Kuzumuz yavaştan renk almaya başladı. Keşke size bu kokuları aktarabilsem. Bizim kadar deliyseniz ve çevirecekseniz bir ipucu daha vereceğim. Bu da ateşi direkt kuzunun altına koymuyorsunuz. Yanlara koyuyorsunuz. O zaten bu bölge şu anda acayip sıcak bir bölge.
O koyduğun tepsiler ne işe yarıyor göstereyim mi?
Ve altta tepsiler var. Bu tepsilere de kuzunun yağı akıyor. Sonra bu yağ ne yapıyoruz?
Şöyle.
Tekrardan bir fırça yardımıyla, boya fırçası bile olur, yağ alıp kuzun üstüne sürüyoruz. Eğer bu hareketi yapmazsanız, yani kuzunuzu bırakıp giderseniz kuru bir et alırsınız. O yüzden arada sırada yağlar damladıkça, biriktikçe bu yağları sürmekte fayda var.
Şimdi butlar biraz sert.
Bacaklar mı pişmedi? Nereden anlayacağız?
Ayrıldı bak, bu kendi ayrıldı. Burası kendi ayrıldı.
Ayrılmaları mı görmek lazım?
Evet, ayrıldığı zaman pişmiş oluyor.
Dışı hep pişmiş gibiydi.
Saat kaç?
Saat 6.30-7'ye geliyor.
Tamam. Saat 7:10 var. En az 4 saat demiştik. 4.
Kaçta başladık?
saatte ne diyorlar? Nar gibi kızardı. Nar gibi nar. Hey babalar şuraya bak.
Olmuş mu?
Kuzu olmamış. Dağılacak. Çalma çalma.
Tadına baktınız mı? Bak bakalım tadına.
En muhteşem yeri kuzunun derisi.
Baba bu ışıkta çok yakışıklı çıktın ha. Annem kızacak bu videoda seni görürse.
Bağlayın ayaklarımı, yiyeceğim.
Abi bize de ver. Bize de ver. Biri yer biri bakar. Kavga bundan çıkar. Yalnız orayı deldin ya, şimdi devrilecek bütün etler oradan.
Kıyamet bundan kopar.
Keşke aynı yeri yapmasaydın.
Daniel, tendon neresi?
Tendon, kası kemiğe bağlayan yere tendon denir.
Aramıyorum ya.
Çıkarma orayı, o düşecek.
Bize kuzu üstünden anatomi dersi anlatır mısın?
İstediğim.
Kuzunun derisini görüyorsunuz.
<laughs> Sen kaçıncı sınıfsın?
<laughs> Ne diyebilirim bilmiyorum. Tamam, mahvettik.
Hazırlık mısın sen?
Soğuk mu?
Çatal al.
Korkma be. <laughs> Çok mutlu.
Çok güzel. Bence böyle yenir. Biraz ilk defa derisini sevmem, normalde yedim, güzel.
Evet arkadaşlar, değerli arkadaşım Burak CZN'nin dediği gibi kebabın en önemli özelliği yavaş yavaş malzeme eklemekti. Şimdi artık kardeşler baba mutfakta da yavaş yavaş pişirmek oldu. Burası yanıyor bu arada. Şimdi kuzu burada, elim gidiyor, alamıyorum, ateş atıyor. Bir çatala ihtiyacım var. Tadımı yapacağım. Ama çok güzel oldu. Yağları akıtmıştık. Hep anlattım bunu. Ateşiniz söndükçe kontrol etmek durumundasınız. Yeni kömürler ilave ederek bu ateşin diri kalmasını sağladık. İz kalmayacak. Kekteki gibi değil mi Daniela? İz kalmayacak.
Köz getir. Baba köz getir. Mikele'nin boğazı kurudu. Ha gayret Mikele.
Bunun en zevkli parçası bu.
Ne o, et mi?
Niye biliyor musun? Sütlü çocuklar bilir. Masadayken kıymetli değildir. Burada kıymetli. Evet, az önce
<laughs> Rafael ne yaptı ya?
<laughs> tüy atıyor.
Bakayım.
Yanacaksın oğlum. Tüy de.
Şimdi usta geldi.
Yaptınız mı buraya?
Rafoş. Götür.
Ben de yeni banyo yaptım. Evet.
Bunlar yiyor ha.
Bana da verin. Onun yarısını da bana ver. Kameramanı düşünen yok mu? Ben ne olacağım?
Olmaz öyle.
Al hadi, elim yanıyor.
Hoş geldin. Dikkat et bıçakları şeyleri.
Çok güzel. Tamam yemeyin be, bitti.
Bırak lan.
Bunlar yiyor baba.
Yok olmamış daha.
Olmadı deyip götürüyorlar ha.
Baba, burada bozuk bir şey vardı, onu hallettik biz.
Bakayım olmuş mu? Olmamış.
Çeviriyor.
Bozuktu, bozuk onda.
Altı bir oyna.
Bir saat daha. Bir saat. Son bir saat.
Oyun.
Benim tadına bakmam gerek onu anlamak için galiba ya.
<laughs> Kameraman.
Ha, kaçma. <laughs> Bak şurada manzara var.
Sonra bak güzel kesmiyor.
Sanırım bunun tadına bakmam gerekiyor.
İçin dağılması lazım.
Bana ver bakayım, bir kere de çeksin.
Bak pişmemiş.
Hayır! Neden yedin onu? Hain! Hain!
He? Sen.
Hain!
Sesim harcıyor.
Kokusunu alan geliyor.
Olmamış ki.
Oynayacak mı hocam?
Yani şey içi pişmedi.
Usta ver kıza ver. Usta ver kıza.
Ne istiyor?
Uzun mu oynayamayız?
Olmamış diyor ama kendisi gömdü. Gömçürdü.
Baktım tada bakmayayım mı Daniela?
Amcaları.
Anne zara dikkat et, küçük parça.
Bilmiyorum, 5 kere baktım, kameralarda var.
Pişmedi ki, dağılmıyor.
Biz kuzuyu oradan deldik.
Elim yanıyor.
Hani iftara yakın ekmek alırsın sıcak.
Bence o.
Bak kemikten ayrılmıyor, çekilerek geliyor. Bunun böyle löp diye düşmesi lazım.
Hani
Tamam yavrum.
fırından sıcak ekmek alırsın, eve gidene kadar onu böyle yandan dele dele yersin
Robi gel.
Bir saat.
ya.
He?
İçine aynı o.
Bir saat.
Değil abi 4-5 saat gelir.
Rafi bir tadına bakın.
Raficim oldu herkese.
Ver annene de bir parça.
Daha pişmemiş ama tadı çok güzel.
Ulan yarısı gitmiş kızım.
Raficim oldu değil mi?
Ve burayı oydunuz, ne yaptınız?
Tabii gelmiyorlar. O gitti, çirkin oldu ama resmini çekemeyeceğiz.
Öbür tarafı çevirin.
Dur anneme güzel yerinden vereyim.
Nasıl resmini çekeceğiz? Hani komple video çektik.
Gel anne.
Torpilli anne.
Güzel yerinden aç.
Oraya doğru yürüdüler.
Olmuş mu anne?
Aa, çiğ.
Yok çok şey değil de.
Çok
Ama
Şey değil.
tatlısınız siz de.
O lokum tadı yok.
Anne siz böyle bir fotoğraf
Rafael oradan versen.
Hayır sakın parçalama.
çekin bir gülün de.
Oradan versen.
Anne.
ama akacak bütün şey.
Parçalama.
Anne albüme koyarsınız. Bir böyle gülün fotoğraf çekin. Işık çok güzel.
Bir de deşmeden kesin ki dağılmasın.
Albüme koyalım.
Tamam daha yemeyin.
Niye bana buraya bakmıyorsunuz?
Olmadı.
Şuradan bir bakabilir miyim olmuş mu?
Süper.
Haydi bakalım. Hadi süper.
Bir kere kaçırdın. Ama oraya da götürsün.
Ama akıyor, kötü oluyor.
Tina diyor ki şuradan bir bakabilir miyim olmuş mu?
Olmamış Tina bu çok şey.
Biz kapıda çalmıyorduk ama.
Yemeyin abi yemeyin çok güzel.
Tina normalde çiğ et hayatta yemez.
Olmamış. Bir bak bakayım bırakayım.
Olmamış. Kanman ama şu an yiyorum diyor. Olmamış.
Burada bez var. Bez var yerde.
Onu anlamadım ben olmuş mu
Temiz mi abi?
Olmamış.
olmamış mı?
Bak biraz daha mı?
Emin misin? <laughs> Olmuş mu?
Ne meyliyorsun Gabriela?
Tamam hadi.
Fatih okuyorum.
Tut baba. Tutuyor mu? Sıcak mı?
Dur ben çıkayım buradan.
Yok sıcak değil ki. 1, 2, 3. Bir bizi böyle çek. Şeyler. Neyle? Omuza koy baba. Parçalanıyor.
Harika harika harika.
Ben de geleceğim. Bekle ben de geleceğim. Pat diye düşüyormuş. Göbüşten Raf'ın yanına geç.
Böyle çatıya kadar gidiyoruz.
Öbür tarafa geç, öbür tarafa geç. Şimdi sağa sola dönün.
<laughs> Baba ne yapıyorsun ya?
Şimdi bir dakika.
Ver abi. Ver abi. Bırak beni bırak. Bırak çıkın çık.
Alttan bir şey koyalım.
Go Rafi.
Çekti mi bunu?
Go Rafi.
Baba tepsiler lazım.
Tepsileri ver.
Dönemiyor. Açı yok.
Koş böyle.
Kuzu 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 kuzu. Öbür taraf, öbür taraf, öbür masa, öbür masa, öbür masa, son dakika.
Hayır masa ortasına.
Hayır oraya, oraya.
Değdirme. Değdirme.
Aktı, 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 aktı.
Güzel.
Adam Rafael'e adam.
Ne yapalım mı burada da? Tutsana.
Hadi yapalım.
Daniela gel.
Babam da yanı.
Sola dön de gözüksün.
Sallama fazla eşek hayvan.
Tamam 5000 köfte alayım.
Evet. Evet bu sahne için yapmıştık.
Kuzu bölümümüzü
İyi ki seyrettiniz.
Neyse getireceğim.
Rafiya! Rafiya!
Atıyorlardı yere.
Tamam Rafi'yi alalım hadi.
Pat diye düşecek diye korkuyorum.
Bense borcam.
Lütfen basamak.
Çocuklar hadi.
Hadi soyacak. Sorsa yenmez.
Bir şey deneyebiliyor muyuz?
Isır Mikele.
Pense getirin.
Borcam.
Heyecan dorukta, terleri üstüne unutmayın.
Çocuklar. Pense.
Pense.
Borcam.
Neşter! Açılın ben doktorum.
Eko.
Açılın açılın ben doktorum.
Baksana ayrılıyor.
Hasta ölmüş.
Bitti.
Ya sen ne? Açılın.
Abi tiftiklemeyin ya. Ayıptır ya.
Ayıptır ya.
Wow, çok iyi.
Nereye ilk ameliyatını yapacaksın galiba. Ne hissediyorsun bu konuda?
Nasıldı Daniela?
Kekik de
Bravo.
Bravo. Ne diyorsun?
Son. 4 merdiven çıkınca yoruldum.
Hayır, kuzu nasıl olmuş?
Müthiş.
Ama sen sadece yiyorsun yalnız. Aa, sen de yiyorsun. Bir ben yemiyorum.
Ye güzelim. O parçayı Daniel'e versenize babacığım. Aç ağzını. Saçlarını çek.
Kalmadı. Az yağlanmasın. Sürme hayvana penseyi.
Hepsini yiyemezsin. <laughs> Isır, ısır, ısır. Isır yazın var bak.
Efsane.
Hiç gelmek ya.
Midesi nasıl içi?
Eti değil bu, sadece derisiydi.
Patatesin güzelliğine bak. Abi güzel güzel yapacağım. Bir dakika.
Herkes sevgili besliyor. Ben kendime.
Robi gelsene Mikele gelsene.
Abi şey yapıyorsun, güzel yapmıyorsun baba.
Masaya oturalım mı?
Mikele gel.
Pinçiklemeyin. Bozuyorsunuz.
Bakın ben bu kadar güzel dizeceğim.
Rafe güzel yapıyor. Bir kere içini çek. Bak açıyorum.
Anlamaya götürdüm.
Elinize dikkat edin. Birinizin nereye gidecek gibi yapıyorsunuz.
Tina, Daniel telefonunu masaya götürüyorum.
Bak uf.
Biliyorsunuz.
Güzel oldu be.
Tabii bu kuzunun en önemli kısmı şu. Paylaşmazsan hiçbir şey benzemez.
Kediye bak.
En önemlisi.
Vereyim mi? Ekmek mi?
<laughs> Yanıyor. Çok güzel yanıyor.
Ama midesini bozabilir abi.
Afiyet olsun ya.
Sen çöp kasesi getirir misin? Kemikler içine dizeceğim.
Ha, onların üstüne hop tamam. Sen götür daha uğraşırsın sonra.
Al
Hadi abi tamam.
Şimdi buraya löp et koy üstüne bunu. Masaya böyle alalım, temiz olsun.
Baba. Ellerine sağlık.
Koy o zaman böyle parça parça.
Al Rafe.
İnsanlar yerken yaparız.
Al buradan.
10 numara 5 yıldız.
Rafe alsana bunu.
Ve operasyon sonuçlandı. Yemeğimiz hazır.
Ben kuyruğunu yiyorum.
Şefimiz, master şefimiz,
Kuyruk. Bu kuyruktu.
master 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 şefimiz Raffaele Cedolin'e katkılarından dolayı teşekkür ederiz.
Bunlara yayınlayacak mı? Sağ ol. Çok.
Ah hapşı. Hepsi benim oldu.
Cringe espri.
Hiçbir şeye benzemiyor.
Niye tuz koyacaksın? Kesme.
Kuzu varken abi önemsiz kalıyor. Patates bile. Sanki patates her şeyi muktedirsin. Salatan olur. Kızartman olur. Közün olur. Kumpirin olur. Sen şu an bir sıfırsın.
Getirdim.
Sıfır.
Hadi.
Kuzu kuzu geldim dilerince kapandım dizlerine bu kez gururumu ateşe verdim, yaktım da geldim. İster at ister öp beni ama önce dinle bak gözlerime inan. Bu defa anladım durumu, tövbeler ettim.